Merhaba, İzmir'deki hocalık ve muayenehane işlerini bitirdikten sonra İstanbul'a döndüm. Endoskopilerini, tanı tedavilerini ve özellikle kanser ameliyatlarını yapacağım. Merhaba sevgili dost ve takipçilerim. Çalışmalarımı bitirip, İzmir'deki çalışmalarımı bitirip Ağustos ayında çok uzun süre muayenehane işlettiğim özellikle Pendik, Kadıköy, Göztepe, Ümraniye, Ok Meydanı ve Çapa'daki dost ve takipçilerimin olduğu bölgeme, yani İstanbul'a geldim. Cuma onca eğitim hastaneleri ve muayenehanedeki çokça hasta ve tanıdıklarla gerek hoca olarak yetiştirdiğim uzman, doçent ve profesör arkadaşlarımla, gerek faal çalıştığım İstanbul Acil ve Travmatoloji Derneği üyeleriyle ve aylık toplantılarına kurduğumuz İstanbul Cerrahi Uzmanlar Derneği'nin yüzlerce üye uzman ve hocalarıyla tekrar bir araya gelmek ne kadar güzel bir şey. Ayrıca 43 yıllık genel cerrahi hastalıkları tanı ve tedavi uzmanı olarak tecrübelerimle gerek sizlerin beğeneceği hastane çalışmalarımla ve gerekse 100'e yakın sağlık bilgilendirme videolarımla sizlerin hep yanınızda olacağım. Önce sağlık diliyorum.